Allah bereket versin.
Naci Bey hayırlı işler.
Tamam hocam buyurun.
Kestane 150'den başlıyor Naci.
150 var, 125 var hocam, 200 var, 250 var.
Boy boy.
Boy boy. Her bütçe uygun var.
Şu anda hem haşlamalık hem kavurmalık değil mi?
Közlemelik hepsi var hocam.
Tamam.
Elma 3 kilo 100 lira.
Emine abla elden üşüyor mu ya?
Üşüdüm gittim eldiven aldım geldim.
He, ısıttın mı?
Kaldım geldim.
Haydi buyurun.
Naci şuraya anana bir de mangal yakma gari.
3 lira var abi.
Mangal yakmasın Naci. Hoş geldin.
Aleyküm selam. Ne alırsan al 20 20. 300 kestane hadi bakalım. 1 kilo bu. 1 kilo. O da 1 kilo. Demirci pazarda ucuzluk getirdik abi.
Niye ucuza satıyorsun?
Abi ne alırsan 20 lira. Ispanak, soğan 20 lira.
Oo.
Kabak da 20 lira kilo. İndirim yok.
Muş bu da.
Muş mu mı? Sana 25 lira.
Buyur abla.
Senin mi? 120 abla 120.
150, 80, 250, 200. Abi hoş geldin. Sen nereden gelmişsin? Selendi mi?
Selendi'den geldim.
He, tamam abi. Maşallah tezgah doldum Çavuşdayı. Arkadaşın mı?
Hemşerim.
Evet, güzel. Gelin tabii ya, rekabet olsun.
Rekabet değil. Biz rızık peşindeyiz. Rekabet peşindeyiz müdür.
Hazır doğru biraz daha su değiştir.
45 HA 8471 45 HA 8471 45 RA 569 45 RA 569 06 EL 577 06 EL 577 34 KG 9832 34
Ayşe Hanım, dilimlenmiş balık kaç lira? Şunlar. 40 lira. Tamam. Tereyağı 450 mi oldu? İnek peyniri?
İnek peyniri aynı, fiyatlarımız 250.
Tamam.
250.
38 lira kadar araçların bulunduğu yerden kaldırılması ilan olunur.
Sadık hocam 40 liraya bak salatalığımız geldi taze.
40 lira taze dalından kopmuş.
Çok güzel taze bak yeni daldan.
Ha, çiçekten kopmuş.
Evet.
Millet 50 diyor, biz 40 diyoruz.
Evet.
Bak.
Aynen aynen. Patates ne kadar?
Farkımız bu.
Patates 15 lira. Soğan 15 lira.
Son 15 tamam.
Fiyatlarımız uygun güzel.
Aynen. Oo abi hoş geldin. Yardımcın gelmiş, gözün aydın.
Evet, evet.
Murat, çileği ucuza satıyor maşallah.
Evet. Ne yapalım?
Çilek 100 lira.
100 lira. Yeşillik 10 lira.
Tamam.
TR, roga, maydanoz. Abi 2-3 tane daha koy. 950 lira.
Abdullah Kurt'la tanıştık.
Evet.
Çayköy muhtarı, Kooperatif başkanı.
Muhtarı.
Nasıl cuma günleri pazar?
Çok güzel.
Gelelim bir cuma.
Gel.
Ama kovalamasınlar beni.
Tamam söyle.
<laughs>
Kırmızı da oluyor.
Allah'ım inşallah gidip gelmem nasip etsin.
Nur abi maşallah manav gibisin ya.
Manav zaten hocam ya.
Her şey var vallahi.
Evet.
Ne oldu biliyor musun? Sivas'ta bir kadın hünnap satıyor. Kimden aldın dedim. İmrenler Köyü'nden Nuri abiden aldım diyor. Yaşlı bir teyze.
Ha benden aldılar. Kaça satıyorlar orada?
250'ye satıyor. 250 herhalde. 250.
Ceviz var. Kuşula var. Kabaklar var.
Vallahi bir tane benden getir.
Kabak haftaya getirdim ya.
Kesin mi acaba?
Koca kabak var. Kesmem abi. 28 28 kilo.
Kendisi de güzel.
Naim abi hayırlı işler.
Sağ ol hocam.
Şimdi elma 40 lira mı?
Elma 40.
40 lira 50 lira.
Evet.
Kestane 300 lira.
Kestane 300 lira.
Sen bunları Gozo'dan yeni mi çıkardın mı Naim abi?
Hocam Gozo'dan yeni çıktı.
He.
Şu an yeni çıkınca da çok güzel olur. Kuruyunca randımanı kaçırır.
Aynen. Tamam.
O yüzden yeni çıkması çok önemli.
Tamam. Bir de bunu buzdolabının sebzelik bölümünde saklayacağız değil mi?
Aynen hocam.
Uzun süre.
Uzun süre saklanabilir o da yani.
Dışarıda kalmayacak, buzdolabının sebzelik bölümünde.
Buzdolabının Bölüm, en altta sebzelik bölümünde.
En altta. Tamam. Bu da önemli bir ayrıntı değil mi?
Aynen hocam.
Tamam. 200 lira. Ha vallahi her köşeye uygun var. 150, 180, 100.
150, 180, 100 Hocam. Aynen.
Cevizler ne kadar?
Ceviz de hocam 200, 250.
Tamam. İyi, hayırlı işler abi.
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim.